Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın yavaş aktığı, sokakların geçmişle konuştuğu bir şehir varmış. İstanbul. Bu şehirde Elif, Kerem ve Ali adında üç meraklı çocuk yaşarmış. En sevdikleri şey dedelerinden kalan eski bir sandığı karıştırmakmış. Sandığın içi eski haritalar, bakır düdükler ve çok tuhaf bir saatle doluymuş. Saatin üzerinde şu söz yazıyormuş: Zaman cesur olanlara yol verir. Kerem bir gün merakına yenik düşmüş ve saatin düğmesine basmış. O anda hafif bir rüzgar esmiş. Zaman sanki nefes almış. Çocuklar gözlerini açtıklarında kendilerini ahşap evlerle dolu eski İstanbul'da bulmuşlar. Bir ses duyulmuş. Yangın var! Yangın var! Sokaktan kırmızı kıyafetli adamlar koşarak gelmiş. Omuzlarında tulumba, yüzlerinde kararlılık varmış. Elif heyecanla fısıldamış. Bunlar tulumbacılar. Tulumbacıbaşı çocuklara bakmış ve sakin bir sesle sormuş. Korkmaz mısınız ateşten? Ali başını kaldırmış. Korkarız ama yardım etmek isteriz. Tulumba çalışmaya başlamış. Su alevlere doğru fışkırmış. Kerem tulumbanın kolunu var gücüyle itmiş. Elif su kovalarını düzenlemiş. Ali etrafı dikkatle izlemiş. Bir anda Ali bağırmış. Orada biri var. Tulumbacılar hemen yön değiştirmiş. Dumanın içinden yaşlı bir teyze güvenle çıkarılmış. Herkes rahat bir nefes almış. Tulumbacı başı gülümsemiş. İşte cesaret budur. Gece olunca tulumbacılar ateş başında toplanmış. Çocuklara hikayeler anlatmışlar. Tulumbacıbaşı demiş ki, cesaret korkmamak değildir. Doğru zamanda doğru adımı atmaktır. Ertesi gün daha büyük bir yangın çıkmış. Rüzgar çok kuvvetliymiş. Kerem biraz korkmuş ama geri adım atmamış. Herkes görevini bilmiş. Birlik olmuşlar. Uzun bir mücadelenin ardından alevler sönmüş. Şehir derin bir nefes almış. Tulumbacıbaşı çocuklara birer mendil vermiş. Bu cesaretinizin hatırası. O anda eski saat titremeye başlamış. Tulumbacılar çocuklara el sallamış. İyilik zamanda kaybolmaz bir ışık ve çocuklar yeniden kendi zamanlarına dönmüş. Sandık hala önlerindeymiş ama mendiller de ellerindeymiş. Ertesi gün itfaiye müzesine gitmişler. Tulumbaları görünce gülümsemişler. Kerem itfaiyeci olmaya karar vermiş. Elif ve Ali yardım etmeyi hiç unutmamaya söz vermiş. Ve tulumbacıların alevlerle yazdığı cesaret hikayesi çocukların kalbinde sonsuzluğa doğru yaşamaya devam etmiş.